İmdat! Kurtarın beni! Yok mu yardım edecek biri?
Hey! Aslan iyi misin? Oh, yokmuş bir şeyin. Arkadaşlar merhaba. Ay, kertenkelem düştü ya. Hey, kertenkelem nerede?
Aa, bu hayvan da ne? İmdat! Saldırdı bana!
Pis kertenkele, gel buraya. Elimde kaldı kuyruğu. Tedavi etmeliyiz hemen onu. Önce giyeyim doktor kıyafetimi. Hey, kertenkele nereye gitti? Aha, demek dolabın altında. Dinleyeyim seni stetoskopla. İşte kuyruğu iyileşti. Kertenkeleni getirdim tilki. Steteskopu versene. Belki iyileştirir beni de. Lütfen ver onu bize. İyileşmek istiyoruz biz de. Onlardan hemen kurtulmalıyım.
Hey, stetoskopu aldım. Dinleyelim bakalım ayağını. Neden işe yaramadı?
Niye kalkıyorsun ayağa? Ayağın kırık baksana. Aslan, sıra sende. Ayağın iyileşmiş bence.
Doktor amca baksana. Kertenkele nasıl iyileşti acaba?
Kertenkelenin kuyruğu kopunca kendini iyileştirebilir hızlıca. Geçmiş olsun yavru aslana.
Of, fare bırakmıyor peşimi.
Buzdolabı, yakalayacağım seni.
Ondan nasıl kurtulacağım? Posta kutusuna saklanayım.
Nereye kayboldu buzdolabı? Kesin bir yere saklandı.
Lütfen yardım edin. Evinizde saklanmama izin verin.
Ne pis kokuyorsun be. Böyle giremezsin evime.
Açın kapıyı lütfen. Kurtarın beni fareden.
Biri kapıyı çalıyor. Hem de çok pis kokuyor. Mandal taktım burnuma. Hadi gel, kapıda kalma. Seni bir duşa sokalım ve güzelce yıkayalım. Deterjanı da unutmayalım. Pis kokulardan kurtulalım. Suyla da durulayınca parlayıverdi bir anda.
Bayılıyorum temiz olmaya. Bir sürprizim var sana. İçime girince yiyecekler birden çoğalıp büyürler.
Çok havalı bu ya. Muzu da çoğaltsana. Baksana şu kaseye. Meyveler dolmuş içine.
Polis bey, işte burada. Buzdolabımı verin bana.
Ama fotoğraftakine benzemiyor ki. Bu sizin değil belli ki. Hey, rahat bırak buzdolabını. Çabuk terk et burayı.
Oley, özgürsün sonunda. Gökkuşağında yıkanınca tertemiz olacağım anında. Evet, su hazır galiba. Hey, dur bakalım orada. Bu suyu kendime hazırladım. Hadi dışarı çık bakalım.
Ben de istiyorum ya. Beni sokmuyor gökkuşağına.
Sen yürüyüşe çık bakalım. Kız kardeşini yıkayacağım. Ufaklık, duş senin. İstediğin gibi eğlenebilirsin.
Haksızlık ama bu ya. Suyu ben hazırladım oysa. Şuradaki kovayı alayım. Kendime su doldurayım.
Suyumdan çalmasana. Bana kalmayacak sonra.
Yaramaz. Gel bakalım buraya. Kardeşini rahat bıraksana. Lütfen içeri girme.
Elektrikli süpürge. Aldım süpürgeyi kucağıma ve koştum ikinci banyoya. Hortumu musluğa bağlayalım. Sonra süpürgeyi çalıştıralım. Süpürge her şeyi emecek. Suyumu bana getirecek.
İmdat! Yardım edin bana.
Ufaklığı kurtardım son anda. Hortumlar basınca dayanamadı ve bum diye patladı. İşe yaramadı sanki planım. Her tarafı batırdım.
Buranın hali ne böyle? Çabuk burayı temizle.
Çıktım doğa yürüyüşüne. Buz kütlesi geliyor üstüme. Hemen değneğimi çıkarayım. Buzun yönünü saptırayım. Hey! Bir yeti çıktı ortaya.
Yavru aslan, aferin sana.
Ben yürüyüşe devam ederken yağmur başlayıverdi birden. Dal düşmüş bulutun kafasına. Yardım etmeliyim ona. Hemen ağaca çıkayım. Değneğimle dala asılayım. Yara bandıyla da sarınca iyileşecek ağaç hızlıca.
Bulutu kurtardın. Teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim.
Yavru aslan ağacı kurtardı. Doğa dostu olduğunu kanıtladı.
Dumanlar yükseliyor şurada. Söndürmeliyim ateşi hızlıca. Yer birden titremeye başladı.
Yavru aslan ağaçları kurtardı.
Of, hava birden sıcakladı.
Bulutlar, koruyun yavru aslanı.
Karnım guruldamaya başladı.
Ağaçlar, doyurun yavru aslanı.
Benden de bir dondurma.
Aslan uyurken üşümesin diye ısıtacağım onu alevlerimle.
Benim kaslarım çok iri. Tek başına yenerim hepinizi. Bir elimi bıraksam bile yenerim sizi yine de.
Bu ne kuvvet böyle? Ama jipi yenemez bence.
Nasıl yapsam acaba? Kancayı bağlayabilirim halata. Hızlı olmalıyım. Kancayı güzelce bağlamalıyım. Şimdi gaza basalım. Jipi yenebilecek mi bakalım?
Güçleniverdiler bir anda.
Biz de katılmalıyız yarışmaya. Nesiniz be siz böyle? Jipi bile çekiyorlar elleriyle. Asla pes etmeyeceğim. Tam gazla hepinizi yeneceğim. Eyvah! Kanca kırıldı. Jip daha fazla dayanamadı.
Güçlü olmak istiyorsanız
Düzenli spor yapmalısınız. Kim uğraşacak ya sporla? Hadi gidelim baba. Aa, sporcu besini. Ben de kaslı olabilirim belki. Sporcu besinini yiyince kaslarım başladı şişmeye. Anne, baba, yiyin siz de. Kazanma sırası şimdi bizde. Gelin bakalım buraya. Bu sefer kazanacağız mutlaka. Hey, ne oluyor kaslarımıza? Sahte kas işe yaramıyormuş ya. Yağmur yağıyor dışarıda. Bir kedi ıslanıyor orada. Anne, dışarı çıkmalıyım. Şu kediciyi kurtarmalıyım. Hemen aldık eve kediyi. Limon sevmiyormuş belli ki. Yeni bir şey seçelim. Ve kediciyi besleyelim. Basınca tuşa defalarca mama döküldü her tarafa. Kedicik, sen ne yaptın? Her tarafı mama yapmışsın. Seni yaramaz şişko kedi. Önce şurayı temizleyelim. Sonra sana kilo verdirelim. Hadi kedi, kovala fareyi. Biraz zorlanacaksın belli ki. Aferin sana, asla vazgeçme. Eski haline döndün bile. Kedi girdi koltuğun arkasına ama çıkmadı daha sonra. Ne yapıyor ki acaba? Iy, kaka yapmış buraya. Kakayı temizleyelim hızlıca. Dünya yuvarlak pizza gibi. Çok severim pizza yemeyi.
Hadi içeri girin. Leziz pizzalarımızdan yiyin.
İşte menümüzü inceleyin. Sevdiğiniz pizzayı seçin. Şov başlasın o halde. Çevirelim hamurumuzu önce. Elimle pizzayı çevirirken pervaneye takılıverdi birden. Dönüp dönüp fırladım havaya. Malzemeler saçılıverdi etrafa. Tüm malzemeler pislendi. Nasıl pizza yapacağım şimdi? Durun, lütfen gitmeyin. Bana biraz zaman verin. Oreo'lu pizza olur mu ki? Denemeden bilemeyiz değil mi? İşte özel tarifim. Çok beğeneceksin eminim.
Bunun hamuru pişmemiş ki. Tüm Oreo'lar kayıp gitti.
Of, ne yapsam acaba? Gramofon. Tabii ya.
Plak yerine hamur koyayım. Sonra gramofonu doldurayım. Çok güzel oldu deseni. Şimdi fırınlama vakti. Yeni hamuru koyalım. Bu sefer meyveyle dolduralım. Bisküvili pizza pişti. Sıra meyveli de şimdi. Hey! Lütfen surat asmayın. Şu güzelliklere bir bakın. Müşteriler pizzayı çok sevdi. Yenilerini yapmalıyım şimdi. Gramofon hamuru döndükçe yeni desenler oluşuyor üstünde. Çok sevindim beğenmenize. Aslanlı pizza nasıl olur sizce? Mavi kalemim elimde. Film süper oldu bence. Fil birden canlandı ve kağıttan dışarı fırladı. Fil yürümeye başlayınca titretti her yeri ayağıyla. Hey! Dikkat et yuvaya! Yumurtalar var orada. Kuş yumurtalarını korumalıyım. Oraya bir kirpi yollayayım. Fil kirpiye basınca yürümeyi bıraktı sonunda. Şimdi bir zürafa çizeyim ve yuvayı ona vereyim. Yuva artık yüksekte. Onu ezemez artık kimse. Arabamızla ilerliyoruz yavaşça. Bir uçurum çıktı karşımıza. Tam ben köprü çizerken rüzgar uçurdu kağıdı elimden. Hey! Zürafa boynunu uzatırsa bence geçebiliriz karşıya. Fil adımını attı ama taşıyamadı onu zürafa. Zürafa rica etti buluta. O da fili kaldıramadı ama. Sonra bulutun babası geldi ve fili kaldırıverdi. Tam geleceklerdi ki yanımıza. Fil düşüverdi uçuruma. Ama bulut onu yakaladı ve sonra yanımıza çıkardı. Bu bulutlar bir harika. Kağıdımı da getirdiler bana. Hadi çocuklar, binin uçağa. Tüm dünyayı turlayacağım. İşte bugün Londra'dayım.
Fare arabayla geçince su püskürttü üstümüze. Bir özür dilemedi bile.
Çok kabaymış bu fare. Fotoğrafını çekeyim bari. Çok şapşal çıktı değil mi?
<laughs> Şu tipe baksana. Biraz sinirlendi galiba.
İşte şimdi de Japonya'dayım. Bu ülkeye cidden bayıldım. Arkadaşlar merhaba. Fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba? Domuz fotoğrafı görünce gülmeye başladı birdenbire.
Diğeri makinemi istedi ve arkadaşının fotoğrafını çekti. Tam onlarla gülüyordum ki bir anda esneyesim geldi. Fotoğrafımı çektiler esnerken. Sonra kaçıverdiler birden. Gördüğümüze göre piramitleri şu an Mısır'dayız demek ki. İşte bir penguen ailesi. Ufaklık sıcaktan bunalmış gibi.
Lütfen bir mola verelim. Soğuk bir şeyler yemeliyim. Kocaman bir dondurma. Biraz hızlı yedim galiba. Dışarıya nefesimi verince piramit dondu birdenbire. Herkes tepeye tırmandı. Sonra buzdan aşağı kaydı.
Hey, fotoğraflarıma baksanıza.